Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Hemen topumuzun peşinden koşalım ve videoya başlayalım. Bugün yanımda kardeşim de var. Merhaba
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar? Bugün şimdi Hello Neighbor oynuyoruz.
Kazım Usta. Ve düşünecek bu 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 usta. Kaçmaya çalışıyoruz buradan. Abi.
Evet. Kazım Usta, nasılsın? Buraya geçelim mi arkadaş? Tamam. Geçelim.
Sevindik.
Geçmek istiyorum.
Evet.
Hemen şöyle. İlk arkaya dalacağım arkadaşlar.
Abim çok güzel oynar. Abim en güzel oynayan kişi değil mi abi?
O kadar da abartmayın.
Bu oynuyorsun.
Üç tane alacağım. Camın içinden de geçiyor bazen. Tamam. Anladık, anladık, anladık. Sınırlı.
Bu arada biz akşam oldu öyle çekiyoruz.
Sınırlı oldu. Hello neighbor.
Değil mi abi? Helal. Çok
Lan bu nereye gitti? Göklerde kartallar gibi. Eve mi gitsen televizyon izle, uyu uyusun.
uyu. Bizi fark etmez. Biz de yavaşça koşarız değil mi?
Uyu evet. Uyumaya gidiyor. Uyuyacak mı? Uyumaya git. Aferin sana, uyu. Hmm.
Uyumuş bile.
Saniyede uyuyan ilk adam.
<laughs> Ben böyle dakika hiç uyumam. Bak
Horul horul uyuyor.
da böyle uyuyorsun.
Hayır. Hayır, ben böyle uyumuyorum.
Böyle yap.
Ya camın içinden nasıl geçiyor? Sorabilir miyim? Bakın demiştim. Güzel bir yapalım seni. Hadi atıp belli edeceğim yani.
Gelmiyor. Gıcık oluyorum. Hello Neighbor. Burada ne yapacağız? Bunları alacağız. Biz de alalım.
Evet arkadaşlar.
Bu değil.
Çok güzel değil mi? Bu oyun.
Bu alınıyor mu? Alınıyormuş. Burada mı bir şey var? Burada da mı? Kesin şu büyük tabloda var. Evet. Alalım. Aa, gizli geçit yapmış. Uyanık. Ya ne var? Kazım usta üst katı çıkamaz. Atmayacağım. Çıkmasın, yakalarım. Şimdi burada bir şey var mı? Yok. Bak alt rafları atamıyorum. Bu neden kaynaklanıyor acaba? Aa. Alalım. Anahtarın yanına koymuşum. Bu kadar basit. Şimdi şuraya geliyor mu? Arabaya. Sen de gel. Hemen şöyle çıkalım. Allah atla. Embot gibi gelmek zorundayız. Sonra eğileceğiz. Hop. Gel hadi, neredesin Hello? Hello. Hello.
Evet.
Be. Neredesin lan?
Hello. Hello.
Neyse hello.
Hello.
Ama hiç hello değil.
Evet.
Merhaba demeyelim.
Mutlu.
Şimdi bana bir sadece ne, ne var ya? Senin ağzını patlatayım ben. Ne var? Hadi gel. Hello. Neredesin? Hello gel. Hello. Gel. Gel. Abi. Lütfen. Adam ol. Anahtarını senin kafan. Gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Gitmedim. Sen spor yap. Evet, evet, sen spor yapmaya git. Arkadaşlar bugün e, Hello Neighbor'ı yenelim. Hadi. Bunlara beş yıldız. Şimdi kutuları alıp şunların şunun üstüne çıkmak.
Evet.
Bir kutu, iki kutu. Hatta ben neden kutuyla uğraşayım? Ben direkt şöyle yap. Hazır. Zıpla. Zıpla. Dur. Sonra azıcık yana çık. Zıpla. Tut. Bu kadar. Al. Al. Kutuyu atalım. Senin boşuna aldık. Hemen geri alalım. Atalım artık. Bana bu. Bunlarla işimiz olmaz bizim. Hemen şöyle. Neden? Ne biliyor mu? Biliyor musun? Korkma. Var. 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 O neden? Sen gel.
Ben de yok. Tamam. Biraz koymuştuk arkadaşlar. Çünkü ben az önce korktum, gördünüz mü?
Biraz da
Hı hı.
ve atom.
Abi o adam mı?
Tabii ki de.
Adam mı onun kafa?
Tamam. Tamam.
Bebek oyuncak gördüm orada.
Sandalyeyi alalım. Aa, alamıyoruz. Neyse, direkt uzaklaştırırım. Ben de ipimi şöyle koyayım. Şimdi. Bir dakikada bitirdik lan.
Nasıl var? Evet.
Like atmayı unutmayın. Azıcık uyuyalım. Blok.
Değil mi abi?
Hayır değil. Ya. Şimdi.
Benim diş ağrıyor değil mi?
Hazır, dikkat.
Senin de dişin ağrıyor değil mi? Haklı.
Dikkat. Dikkat.
Hmm, bak.
Atlaya. Hayır.
Biraz
Hayır.
bak.
Masaya
Diyor.
Saklanmıştım ben. Ama hareket edemiyorum. Hmm, reklam.
Ben başlayınca hayır, dolaba girince hayır, benim kazım da biz burada değiliz diyeceğim.
<laughs>
Çok iyi.
Yürü hadi. Ne Kazım Usta. Bir dakika. Hazır deneme bir iki üç. Gel sen. Şimdi gel. Beni takip et. Gel. Hadi gel. Hadi gel.
Gel gel.
Gel gel.
Gel gel.
Lan.
Kazım sen niye bana istiyorsun?
Hazır deneme. Atalım ve kaçalım.
Burası
Burada ne yapacağız? Hiçbir yer yok.
burası bizim odamız değil.
Burada var mı?
Burası bizim odamız değil.
Yok.
Bizim bir tane evimiz var değil mi abi?
Evet. Aa, tabii ki bir kapı var. Burada ne yapacağız?
Cam, cam değil.
Camı mı alabiliyorum? Camı mı alabiliyorum?
Cam, cam değil.
Aa, şeyi aldım. Ama dışarısı ne gösteriyor hala? Ha, dışarı değilmiş. Tamam. Tamam. Alalım. Burası da ne zaman? Bir sonraki bölümde. Ve görüşürüz ve bay bay.